Herkese selamlar. Evet, muhabbetleri eşleyecektik. Bunların çiftleşmesiyle karşılaştık. Bu takımımız şu anda çiftleşiyor. Bunları sezon sonunda göndereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdiden bak videosunu buraya koyarım. Sonra bana çiftleşme videosu istemeyin. Ben sonra arayıp bulamıyorum. Şimdiden bekleyen varsa falan diyormuşum ama tabii canlı hayvan. Şu anda hiçbir şey belli olmaz. Rezerve kesinlikle yok. Daha yavrularını bekleyenler var, öyle söyleyeyim bunların. İnşallah hayırlısıyla güzel yavrular verirler. Muhabbet çiftleşmesi, muhabbet eşlemesi çekecektik. Gel gelelim bunlara nasip oldu bu video. Evet, zaten birçok takımımız çiftleşti. Ben diyordum yani bunlar çiftleşti diye. Dediğim gibi zaten kendini belli ediyor kuşlar. Böyle de garanti altına alıyorlar. Arkadaşlar bir saniye, şıpıdık yine bizimle ama bu sefer kuşlara saldırıyor. Hemen onu bir çıkarmam lazım. Evet, şimdi çıkarttım. Hayvana bir şey yapmaz dedik. <laughs> Nazar değdi. Evet, bunlar yine ayrı duruyorlar. Bir sıkıntı var bunların arasında. Bunu çözmem lazım. Bunlar zaten eş oldular. Yuvaya girip çıkıyorlar. Valla bunlarda da bir umut belki olabilir ama ya bir bu, tamam mı? Hadi bunlar da bir soru işareti. Bununla şu inanılmaz ya. Yok, olmuyor yani. Belki bu da olmayacak. Belli değil. Yani bu üç takım bende tamamıyla soru işareti. Bakalım, bekleyelim, göreceğiz. Bunun haricinde bugün dişilerimizi bir eşe atacağız. Erkeklerimizle. Bir de arkadaşlar videonun başında şunu söylemek istiyorum. Bakın. Şimdi bir saniye. Dişi zaten dışarıdaymış. Şimdi ben mesela günlük kamerayla bunları izliyorum, tamam mı? Bu erkek ve bu dişiyi komple kafesiyle falan vereceğim. Gerçekten çok sağlam kuşlar. Yani bunları yer açma amacıyla veriyorum. Biliyorsunuz ya benim birkaç tane hatta takipçimiz şey demişti bana. Ya kafes yıllandı halen daha vermiyorsun diye. Benim arkadaşımdan kuşlarıyla beraber gelen bir kafesi. O yüzden yıllardır vermiyordum. İnanın yer açmak için onu da kafesle beraber, yani kafese çok bir şey saymıyorum zaten. Asıl önemli olan kuşlar, üst vasıf olan onlar. Onları da şöyle, valla nasıl kapıda erkeğin yem kustuğunu gösterecektim ama yakalarsam göstereceğim arkadaşlar. Daha hani dediğim gibi yakalayamadım bunları maalesef. Ama sürekli olarak dişi yuvada ben kameradan izliyorum bütün gün. Erkek yuvanın ağzına dişiye yem kusuyor. Yani dışarıya çıktıkları ara ara. Zaten bu dişi geldiğinde yumurtası hazır bir şekilde gelmişti. Yani poposundaydı. Ben bunları tekrar kafes ortamından çıkartıp böyle salmaya alıp ondan sonra tekrar kafese koyunca hayvanın düzeni bozuldu. Tabii buna da birazcık alışması lazım. Böyle bir süreci beklemekteyiz şu an için. Bakın halen daha yuvada dişi. Erkek de yuvanın ağızlarında zaten geziyor sürekli. Dişinin yanına gitmek istiyor ama tabii ben telefonu diplerine diplerine sokunca da korkuyorlar. Böyle bir takımı vereceğim komple. Yuvalık muvalık hepsiyle beraber vereceğiz. Şimdi gelelim bunların eşlenmesine. Bunlar da birbirlerini besliyorlar.
Büyük gün. Valla gerçekten büyük gün kuşlarım için. Bunları bir eşleyelim bakalım neler olacak neler bitecek. Ben 2 numaradan başlayacağım eşlemeye. Bir kağıdım var elimde. O kağıda göre eşlemeleri yapacağım. Sonrasında detayları sizlere aktaracağım. Hepsini beraber bir eşe atayım, siz bir görün. Ondan sonra devam edelim. Evet, sonunda eşledik. Koşa koşa eşledim resmen kuşları. Çünkü eğer olur da çiftleşirlerse bir kaçırmak istemiyordum. Kreminoları vesaire de eşledim. Şu anda durumlar gayet iyi. Hatta şöyle söyleyeyim, şuna da alttan dediğim dişlerden bir tanesini attım. 37 numarayı attım. Çünkü o 37 ta ilk kuluçkanın ortalarında, yani ikinci kuluçka bitti, üçüncü kuluçkaya başladılar. Siz aradan geçen süreyi düşünün. Her bir kuluçka arası 2,5 ay. Bir de o kuşun işte doğma süreci vesaire bir aylık olma süreci de var ya. Yani ortalama 5 aylık bir kuş. 5-6 aylık attık, bakalım neler olacak. Bendekiler şöyle söyleyeyim. Normalde 4 aylıkken bile çiftleşip yumurtlayan var. Hani mesela 12 numaraya attığımda 6 aylık bir kuş ama 4 aylıkken ceresi falan hep kızarıp kuluçkaya yatar gibi salmada yatmaya başlamıştı. Bendekiler biraz öyle psikopat ya, ona yapacak bir şey yok. Bir tane sadece takımımı eşlemedim. O da 14 numaradaki erkeğim. Birincisi o erkek bayağı yoğun tüye giriyor şu anda. O nedenle ikincisi de dinlenemediler. Bir tane erkeğim ölmüştü benim, Bulut'un soyundan bahsetmiştim size. Eğer o ölmeseydi salmada da bir tane boşta arka tarafta dişim var. Onunla eşleme yapacaktım. Şimdi hemen gelelim tek tek neler var neler yok. Şimdi bakın arkadaşlar, bir önceki kuluçkamızın, ikinci kuluçkamızın sonunda aslına bakarsanız yumurta oluşturduğunu söylediğim ama bir türlü o yumurtayı bize veremeyen dişi kuşumuz. Halbuki neredeyse 2024 dedi tabii, bir yaşına yakın. Çok da güzel bir kuş. Geçen sezonun sonlarına doğru Mayıs ayında falan aldığım bir yavruydu. Gerçekten hani hiç aslına bakarsanız bunu kendime ayırmak istemeyip <laughs> zoraki bir şekilde kendime ayırmıştım dürüst olmak gerekirse. Çünkü ben kuşun böyle geçişlerinden kaynaklı full siyah kanada falan döneceğini düşünürken iyi ki de vermemişim diyorum. Şu anda rengi erkeğiyle inanılmaz uyumlu. İşte nasipten öte yol yok. Buradaki takımdan daha öncesinde yavru aldım. Bu dişiden hiç yavru alamam diye düşünürken bu erkek o dişiyi de ikna etti sağ olsun. Burada bir iki tane kuşum var. Baba yani gerçekten güzel baba. Bu sezon hiç yavrusunu alamadığım bir kuş, İnşallah bu dişiyle almak nasip olur. Bu da benim ekstra kanlardan biri. Aslında benim kanım da hepsi sonradan geldi bana tekrardan. Bu takımdan yani cayır cayır Allah nazarlardan saklasın yavru aldım. Muhtemelen yine almaya devam edeceğiz. Hallerini görüyorsunuz. Şöyle netlemedi. Sürekli dişinin üzerine gidiyor. Bu da o takımın birebir kopyası. Renk olarak değil belki ama karakter olarak birebir aynı. Yine bize cayır cayır yavru veren takımlardan. Gelin buradaki takıma, yani biraz içeride kalıyor. Çok net gösteremiyorum ama bu da benim yavru aldığım gerçekten değerli takımlarımdan. Ya benim üretimhanemin şu anda aslına bakarsanız hedeflerimin 8'ini falan gerçekleştirebildim. Çünkü bütün takımlarım neredeyse hepsi üst vasıf. Hatta üzerlerindeki şu gri lekeleri bile silme taraftarıyım. Yani Rainbow'un kendi orijinalinde olan o lekeleri bile silme çabasındayım. Ama buna rağmen yani inanılmaz, birçoğu benim için yıllar öncesinde hayal olan renkleri şu an rahatlıkla alabiliyorum. Bu arada bu baba tek başına da yuvaya girmiş. Ufak tefek kalıntıları var yuvada. Bir girip çıkmış belli. Bunlar benim gerçekten güvenerek beslediğim bakıcı takımlarım. Bu oğlumuz da bu dişiyle anlaştı herhalde. Bu dişi 25 yılının ilk yavrularından 10 numaralı bilezik. Kendime ayırmıştım. İyi ki de ayırmışım. Şöyle gösterelim. Ya renkler muazzam. Ya bu tarafın ışığı yanmıyor. Şu tarafta bir temassızlık var. Halledeceğim onu. Gelelim buraya. Şimdi arkadaşlar bakın, burası benim yeni eşleme bir takımım. Galiba birkaç tane yeni eşlemem var. Harici hepsi tecrübeli. Bunlar yeni eşleme ama inanılmaz güzel anlaşıyorlar. Hatta şöyle söyleyeyim, bu erkeğin kanadında bir sıkıntı var. Halen daha geçmedi. Yani duruş bozukluğu var. Çok güzel üst vasıf bir erkek. Kendi yavrum 2024. Ama bu duruşundaki bozukluk geçmedi. Muhtemelen kafesin teline falan sıkıştırdı onu. Tek kanat böyle. Ama işte hareketliliği görüyorsunuz, zımba gibi maşallah. Burada da bir oğlum. Oha, dişisi nerede bunun? Sana dişi atmadık mı ya? Ana, buna dişi atmamışız. Nerede bunun dişisi? Eksik dişimiz var. Aha. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Geçenki dişi öldü. Tabii alttan bir tane bunu atacaktık. Ben de nerede eksik var diyordum. Geldi eksik bizi buldu arkadaşlar. Bakın bunun dişisi eksik. Alttan da atamıyoruz. Çünkü haliyle bu da yetişkin bir kuş. Çok güzel. Bak hemen nerede eksik olduğunu fark ettik. Dişilerden ayırmama sebebi buydu kendime. Neyse, yapacak bir şey yok. Şeytan dedik şu diğer taraftaki üst vasıf kuşu at ama onu da çok yapmak istemiyorum. Buradaki oğlumu hatırlayanlar vardır belki. Bu benim oğlan geçen sezonda satılmayan erkek. Sonrasında biliyorsunuz çok güzel yavrular verdi demiştim. Yine inşallah onlara hazırlanacaklar dişisiyle beraber. Bunların yavrusu var, bunların yavrusu var. Anlatmıştım size. Bunlar bulutun soyunu devam ettirecek olanlar. Hemen bir yana kayalım. Evet. Bunlar zaten eş ama bu dişide şöyle bir problem var. Hani diyorum ya buluttan dişi ayırmam lazım diye. Benim dişiler biraz sıkıntılı. Bir tanesi, ya benim ikisi de arkadaşa verdiğim kuşlardı. Kendi yavrusunu bu dişiyle eşledi ama sonradan sıkıntı oldu. Bu dişi de zaten onun kendi yavrularındandı. Yani böyle kendisi üretti.
Bu dişi de çok fazla yağlandı. Yani annesini bana verdikten sonra bu dişiyi babasıyla eş yaptı. Ancak kuş çok fazla yağlanınca hiçbir şekilde bir randıman alınamadı. Bir de ev ortamında bakıyor. Yani biraz daldırıyı galiba fazla vermiş. Yağını erittik, kendine getirdik. Şu an vücutta sıfır yağ. Gerçekten çok güzel bir kondisyona sahip oldu ama geçen kuluçkada maalesef yavru alamadık. Bu erkekle eşti. Şimdi bu kuluçkada şansımızı deneyeceğiz. Yine vermezse yapacak bir şey yok. Alttan kendimize şu soydan kuş ayırmamız gerekecek. Buradaki takımda zaten az önce yakalayamadım ama çok güzel oturdular. Çok da güzel anlaşıyorlar. Bir de salmada birebir bunlar gibi bir takımım var. Görüyorsunuz arkadaşlar, yer yok. Yani yer olsa şey yapmayacağım, acımayacağım. Yani iki tane de yerde var kuşum. Biri üst vasıf rainbow, bir tanesi albino, bir tanesi lutino. Üst vasıfları vereceğim. Yani bunlarla beraber gerçekten çok fazla kuş oluyor. Daha salmada bekleyenler var. Yerleştiremediğim bir takım çek var. Ayrıca bulutun soyundan. Bir takım rainbow var yerleştiremediğim, bir tane de eşi ayarlayamadığımız erkeğimiz var. Görüyorsunuz işte. Olsa dükkan sizin, yer yok. Bu nedenle üst vasıfı veriyorum. İşte ne bileyim yavrulardan veriyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Neler olup bittiğini artık önümüzdeki videolarda göreceğiz. Kuşlar kendilerini zaten belirtti. Bakın 2 numarada girdi zaten yuvaya. Bunu bekliyorduk zaten. İlerleyen günlerde ne demek istediğimi, yavrulardaki durumları, büyüyen yavruların renklerini ve kuluçkaya başlayan kuşların, başlayacak kuşların da son durumlarını göreceksiniz. İnşallah ilerleyen günlerde daha da çok daha güzel haberlerle gelmiş oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.